Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ücretli öğretmen arkadaşlarımız da bu dönemde alacakları zam oranını, yeni maaş miktarlarını sordular bize. Biz de bunun da bir videosunu hazırlayalım istedik. Şimdi arkadaşlar aynı kadrolu ve sözleşmeli öğretmenlerdeki gibi ücretli öğretmen arkadaşlarımız da senede iki kez zam alıyorlar ve aynı oranda zam alıyorlar. Bak arkadaşlar, aynı oranda zam alıyorlar. Asgari ücretle orantılı değil ücretli öğretmenlerin zamları. Memur yani öğretmenlerin aldıkları zam oranıyla alakalı. Hangi şeyle alakalı yani kadrolu öğretmenlerin ücretli ek ders miktarı ne kadar artıyorsa bununla beraber artıyor.
Evet.
Bunun orantılı artmış oluyor.
Yani şu anda ücretli öğretmenlerin de aldıkları maaş hani %20'ye yakın artmış oldu gibi bir şey düşünebiliriz.
Evet, %19.31 oranında arttı.
Hı hı.
Aynı oranda ücretli öğretmenlerin maaşı da artmış oluyor. Ek ders miktarı ne kadar oldu? 107 TL oldu. Dolayısıyla buna bağlı olarak hesaplanmış olacak. Geçen sene yapılan değişiklikle bir de ücretli öğretmen arkadaşlarımıza 2 saate 1 saatte ek verilmeye başlanmıştı. Yani dolayısıyla işte 10 saat derse giren birisi 5 saat ek alacak. 20 saat derse giren birisi 10 saat ek alacak. 30 saat derse giren birisi 15 saat ek olacak. Bu sefer bu şekilde hesaplanmış olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hesaplama yapılacak olursak, ya tabii ki ücretli öğretmen arkadaşlarımıza hani branşa bağlı bir değişiklik yok. Nöbet, DYK, rehberlik gibi ücretler de bulunmuyor maalesef arkadaşlar. Şimdi teker teker hesaplayalım. Haftada 15 saat derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımız ayda 60 saat derse girmiş olur. 4 ile çarptığımız zaman artı bunun yarısı kadar 2'ye 1 eklenmiş oluyor.
Hı hı.
60 artı 30 90 yapar.
90.
90 çarpı 107 eşittir 9630 lira. Haftada 15 saat derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımızın alacağı yeni zamlı maaş olacaktır. 20 saat derse giren, yani haftalık 20 saat dersi olan bir ücretli öğretmen arkadaşımız. Bu durumda ayda 80 saat derse girmiş olur. 40 saatte 2'ye 1'den geliyor. Ne geliyor? 120 saat toplamda alacağı saat sayısı olacak. Çarpı 107 TL ek ders ücreti ne geliyor? 12.840 TL haftalık 20 saat derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımızın alacağı yeni zamlı maaşı olacaktır. Devam ediyorum. Haftada 25 saat derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımız ayda toplam 100 saat derse girmiş olur. 100 saat derse girdiği zaman 50 saat ek olarak gelmiş oluyor 2'ye 1'den. Dolayısıyla 150 saat toplam aylık alacağı saat sayısı olacak. 150 çarpı 107 TL Eşittir 16.050 lira yapmış olur. Haftada 25 saat derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımızın ayda alacağı para 16.050 TL almış olur. Ve son olarak 30 saat yani full derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımız ayda toplamda 120 saat derse girmiş olur. 120 saat derse girdiği zaman 60 saat ek gelmiş olur. 2'ye birden toplam 180 yapar. 180 çarpı 107 eşittir 19.260 lira. Full derse giren, haftalık 30 saat derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımızın alacağı yeni maaşı olmuş olur. Yani şöyle bir özetlersek 15 saat derse giren ücretli öğretmen 9630 lira alacaktır. 20 saat derse giren ücretli öğretmen 12.840 lira alacaktır. 25 saat derse giren bir ücretli öğretmen 16.050 lira alacaktır. Ve 30 saat derse giren bir ücretli öğretmen 19.260 lira yeni ücret alacaktır arkadaşlar. Yeni zamlı ücretleriniz bu şekilde olacaktır. Yani dediğim gibi sizlerin alacağı ücretler asgari ücretle veya diğer şeylerle alakasızdır. Öğretmenlerin alacağı zamla orantılıdır. Aynı o ek dersle beraber artış gösterir. Durum bu şekilde arkadaşlar. Hayırlısı olsun. KPSS çalışmaya da bir taraftan sürdürmeye bakmak lazım.
Evet. Allah isteyen herkese atanmayı nasip etsin.
Evet. İnşallah hayırlı olsun inşallah. Hayırlısı inşallah olsun.
Amin.
Evet, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.